Bu sefer Po- Polonya Litvanya'yım. Yeniden Almanya'nın Rusya'yı yendiği senaryoya geldim.
Tamam.
Ama bu sefer biraz daha Avrupa kıtasındayız.
Direksiyon niye böyle değil de? Böyle bir
Bilmiyorum.
Trafik var. Aday yok. Direksiyon. Yok.
Baba oraya, o, oraya gitmek yasak.
Sen abi, sen Rusya'nın bilmem bilmem yerlerindesin yani.
Böyle al böyle
Çok da anlamıyorum yani.
Böyle bak.
Ben Polonya tarafındayım.
Bak burada direksiyon olmadığı için yaptım.
E tamam bak.
Ben, ben Polonya Litvanya'yım. Polonya Litvanya Birliği yani.
Direksiyon telefon.
Al.
Yani Litvanya kısmını alıp büyük bir Polonya Litvanya İmparatorluğu kuracağım. İlk önce şu Almanya'nın bize verdiği Polonya, Polonya topraklarını aldım da bir. Evet, şu an aldım.
Yol boyunca yiyecek bulmak için tekrar tekrar suya dönmek zorunda kalırlar. Tatlı su bitkileri, küçük balıklar ve hatta midyeler.
Bu ne var?
Yengeçler güçlü kıskaçlarıyla kabukları kırarak açar. Balıkçıların ağlarını keserek onlara zarar verirler. Ama bugüne dek kimse yayılmalarını engelleyememiştir. Son zamanlarda bu yengeçler nadir bulunan bir tat olarak kabul edildikleri Çin'e ihraç edilmektedirler.
Baba ben dağa çıkıyorum.
Doğal yaşamın tümü şehir yaşamının hareketliliğiyle baş edemez.
Arabam, aa arabamı kilitlemeyi unuttum. Geri gidiyorum.
Ruhr'un sulak meraları genellikle endüstriyel bölgenin yeşil akciğerleri olarak adlandırılır.
Evet.
Daha duyarlı birçok tür için bir sığınaktır. Ancak göründüğü kadar el değmemiş bir yer değil.
Bence çok güzel ilerliyorum.
Bu,
Polonya Litvanya için yani.
endüstrileşmeden önce ortadan Ve daha yeni
Abi.
Efendim Bekir.
Bir tane benim arabamı polis yapar mısın?
Yapamam. Niye biliyor musun? Senden gerçek para istiyor.
Ya abi.
Gerçek para istiyor. Yalan mı söyleyeceğim ya?
Hı. Baba. Baba. E, abim benim arabama polis yapacağım diye e, pa, gerçek para istiyor benden. Para verir mi? Para verir mi?
Polis değil oğlum telefondaki. Telefon istiyor, ister diyor. Bebeğim bırak telefonu karıştırmayı. Çıkartmayı niye çıkartıyorsun?
Baba ben şurada polis arabası gördüm. Göstereyim mi?
Peki ne zaman yapmayı düşünüyorsun?
Baba.
Ne zaman yapacaksın diyor.
Evet, şu an Rusya'nın kısmı da gittiğine göre.
Bilmiyorum ki.
Yapman lazım. Saat ona geldi.
Baba hayır. On değil.
Ona geldi saat.
Sen biraz daha al abi oradan.
On değil.
Bebeğim ona geldi anahtar.
Tamam yeter, ben burayı alayım.
Baba hayır. Değil.
Ne?
Değil o.
Ne diyorsun? O ne demek ya?
On değil.
Kaç ya?
Sayı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Mübarek gecesi.
Çikolata lan çocuk
Saat sekiz.
Altın, altın şeyinde.
Hep çikolata çikolata.
Hı.
Ya ya kadar aldım.
Baba bak. Polis arabası.
Şu an Rusya'nın olduğu kısmı, yani Almanya'nın Rusya'ya verdiği kısmın tamam, tamamını alacağım. Ukrayna'nın da tamamını alayım ben. Şu yıkılmış Almanya'nın da devamını alayım. Çekya'yı da alayım ben. Bir daha bana dalmazsın değil mi?
Aslında gerçekten
Çünkü aldığım kadar toprak aldım.
Seyfinin anahtarı evde götürmüş.
Yani alabileceğim kadar toprak aldım.
Benim oğluma, daha doğrusu kızıma,
Ve bence yeterli.
kırdı taşırdı
Öyle işte. Baktım oğlum sağ olun.
şey yapıyor işte. Onu yani alttan giriyorlar çocuklara.
Ne?
Tabii adam babası var.
Ne demek düşünüyor? O Emine Efendi'ye
Ne?
Birisi şey
söyle, bizde laf ağızdan bir defa çıkar.
O mu?
tek elliyor.
Şimdi düşünsün dursun bakalım.
Memleket gidiyor bak.
Bu atasözü
Senin Çok bakıyorum.
Sen
Çünkü ben düzensiz bir insanım gerçekten.
düzenli bu kadar temiz olmaz.
Yani bir şey yok ama ben bu konuda düzen, düzensiz şey değilim ben o kadar ya.
Hayır.
Kıyafeti bir şeyi kapının koyuyorum.
Baba ya ben böyle böyle böyle.
Kirli çamaşır.
Baba ben böyle böyle böyle.
Ne? Peki tamam. Yarın oynar yeter bu kadar yeter.
Baba saat on değil.
Yeter. Bekir.
Baba değil.
Tamam neyse, ben bütün, bütün Almanya'yı alayım ben.
Bekir.
Yatabilir misin? Saat on oldu.
Hayır hayır değil.
Hadi
Saat on olmadı.
on oldu.
Hayır.
Kaç oldu?
Bekir.
Kaç oldu?
Bak sayın bir, iki, üç, dört.
Tamam. Her neyse sen ama şimdi yatmak zorundasın.
Saat sekiz.
Tamam sekiz de olsa yatacaksın. Yatmaya.
Ya.
Hadi.
Anne. Anne. O zaman o gözünü.
Çok çok fazla sessiz oynuyorum ya.
Ya ben de yatacağım zaten.
Çünkü odaklandım.
Hayır hayır gitme.
Şu an aşırı derecede odaklandım.
Hayır.
Lütfen
Ben şimdi yatmayacağım.
kusura bakmayın.
Git yatmaya ya.
Çünkü odaklandığım zaman başka bir şey düşünemiyorum.
Bunu şey, şeyden anlamıyor ha. İlla bağıracaksın bana.
Oo bak, İsviç, İsviçre gözümün önünde gitti.
Çok konuşuyor.
Ben senden
Çok konuşuyor.
şuraya kadar toprak alırım. Ya da gel dur.
Öyle bir şey duruyor.
Ne oldu?
O zaman yat yatacağa gelmeyeyim yanıma gel.
Arkadaşlar harita bozuldu. Biraz böyle oynayayım ben. Yeniden kapatacağım zaten. Yanlışlıkla bir yere girdim. Oyun bozuldu. Neyse. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim. Ve bu kusur için de çok özür dilerim.
Çay mı getiriyor?
İyi günler.
Getir.